Köpeklere bazı sorular sorduk. Cevaplarıysa şahane. Terliklerimi neden saklıyorsun? Senin kokun artı saklama içgüdüm eşittir sonsuz aşk. Eve gelen her şeyi neden kokluyorsun? Dedikoduyu severim. Kim, nereden gelmiş, ne yemiş, hangi köpeklerle görüşmüş? Neden biz yemek yerken göz ucuyla bizi yargılıyorsun? Bakışlarımın yüzde sekseni hedefi ikna için. Sen o kalan yüzde yirmisin. Dayanamayacaksın. Kanepede neden hep benim yerimi kapıyorsun? Senin en sevdiğin köşe eşittir benim krallığım. Oyuncağını getirip neden vermiyorsun? Bu pasif agresif sevgi gösterisi. Hep benimle ilgilenmen ne güzel olurdu. Tasma görünce neden sevinç çığlıkları atıyorsun? Çünkü seninle dışarı çıkmak en sevdiğim şey. Bize anlatmadıkları o kadar çok şey var ki. Neyse ki artık onları biraz daha anlıyoruz.